Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere instax mini 9'un nasıl bir alet olduğunu, nasıl kullanıldığını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. O zaman hazırsınız, hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Instax'ımız burada. Ben set halinde satın almıştım. O yüzden lensleriyle ve filmiyle birlikte geldi. Kabımız bu şekilde. Ben toz pembe rengini almıştım. Şu an hemen makineyi çıkartalım. Makinemiz gördüğünüz gibi bu şekilde. İlk olarak makineyi ilk aldığımızda pilini takmamız gerekiyor. İki tane pile ihtiyacımız oluyor. Bunu taktıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Kapatamadım. Bir tık zor kapanıyor. Daha sonrasında filmimizi takmamız gerekiyor. Hatta filmimiz bu şekilde ama şu anda içine koyamıyorum. Çünkü içinde şu anda 4 tane var. En fazla 10 tane içine koyabiliyoruz. Aslında şöyle tam şurada bir sarı şerit görüyorsunuz. Ve bu filmlerimizde de aynı sarı çizgilerden var. Hizalayarak taktıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz ama dikkat etmemiz gereken şeylerden biri filmimizin orta kısmına bastırmamamız gerekiyor. Yoksa içindeki filmlere zarar vermiş oluyoruz. Daha sonrasında tam şu altta gördüğümüz tuşa bastığımızda makinemiz çalışmaya başlıyor. Şu arkada ışık yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. O birazdan sönecek. Başladığı için öyle görünüyor. Şimdi sönmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi makinemiz açıldı. Işık da söndü gördüğünüz gibi. Tam şu tuşa bastığımızda fotoğraf çekiliyor ama şöyle bir şey var. Ortamdaki ışığı makinemiz algılıyor ve ona göre modu seçmemiz gerekiyor. Tam şurada gördüğünüz gibi modlar var. Şu anda görüyorsunuz ve hatta böyle uzaklaştırıp yakınlaştırdığımda da ışıkların değiştiğini gördünüz. Bu da ışığın fazlalığı ya da azlığına göre ayarlıyorsunuz ve tam şöyle çevirerek hangi moda getirmeniz gerektiğini zaten orada gösteriyor. Getirmezseniz eğer çok fazla kaliteli fotoğraflar çekemeyebilirsiniz. Buradaki tuşa bastığımızda dediğim gibi fotoğraf çekiliyor ve filmimiz buradan çıkıyor. Birazdan sizlere çektiğim fotoğrafları da göstereceğim. Nasıl çekilip çekilmemesi gerektiğini, hangi türlü çekersek daha iyi olduğunu. Ama bunun dışında göstermek istediğim belli başlı şeyler var. Gördüğünüz gibi 3 tane farklı renk filtresi var. Yeşil, kırmızı ve turuncu renklerde. Ben bunun yeşilini denedim. Hatta şu anda şuraya fotoğrafı koyayım. Ve ben bunları kullanmayı çok fazla tercih etmiyorum şahsen. Bunların nasıl takıldığını size göstereyim. Ekstradan böyle bir merceğimiz var. Bu merceği Tam şuraya takıyoruz arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Şu an yakından görüyorsunuz zaten. Takma yerine şuradaki boşluğa takıyoruz. Kapalıyken tabii ki de. Ve daha sonrasında bu şekilde ayarlıyoruz ve bunu da şöyle tutup çektiğimizde kendimizi buradan görebiliyoruz. Daha iyi oluyor ve bu diğer renkli lenslerini de o şekilde takıyoruz. Hatta bir tanesini sizler için göstereyim. Turuncusunu açayım. Yine aynı şekilde takma kısmını kenara getirip bastırınca direkt otomatikman takıyor. Bu filmlerimizin içinde 10'ar tane oluyor. En fazla 10'ar tane. Her biri 10'ar tane zaten ama internet satan bu 20'li 50'li olanlardan diyelim ki 20'li aldıysanız 2 tane 10'luk geliyor gibisinden geliyor. Arkadaşlar Instax'ımızın çalışma stili kısacası bu şekildeydi. Şimdi sizlere şu an arkada görüyorsunuz çektiğim fotoğraflar var. Onlardan belli başlılarını gösterip çekim tüyolarını sizlere aktaracağım. Evet arkadaşlar, ilk olarak size renkli çekilen fotoğrafı göstermek istiyorum. Bunu yeşil filtreyle çekmiştim ve gördüğünüz gibi her yeri yeşil ve aslında o yüzden kullanmayı tercih etmiyorum. Direkt o rengi çevirdiği için. Bazen selfie çekerken direkt yakına tuttuğumuz için makineyi şu şekilde. Şu şekilde tuttuğumuzda eğer bir yanımızdaki kişi bu taraftaysa ve biz kameraya daha yakınsak o patlayan flash direkt bizim yüzümüze vuruyor ve arkadaki kişiyi karartıyor ve bunu ben 2-3 kere yaşadım. Hatta bir tane örneğini sizler için göstereyim. Bu şekilde yandaki kişi hiç görünmüyor. Çok hani görünse de çok hafif bir şekilde görünüyor. Sadece siz görmüş oluyorsunuz. Bunu diğer fotoğraflarda da fark ettim. Şuraya hani şu anda görüyorsunuz zaten yakın bir şekilde. O yüzden çok fazla selfie çekmiyorum ama selfie çektiklerimde net çıkanlar var. Örneğin bu fotoğrafta gayet net çıktı. Bunun dışında benim çektiğim fotoğraflardan biri manzara fotoğraflarından çektiklerim var. Onları size göstermek istiyorum. Burada deniz kenarında çektiğim fotoğraf var ve gerçekten çok net bir şekilde fotoğrafı çekmiştim. İkinci olarak da bu fotoğraf ve bu fotoğrafla alakalı bir anımı sizlere anlatmak istiyorum. Bu biliyorsunuz ki Instax Mini'ler pille birlikte çalışıyor. Ve ben bu fotoğrafı çektiğim yerde aslında birden fazla fotoğraf çekecektim ama o gün makinenin pili bitti ve yanımda da pil olmadığı için daha fazla çekememiştim. O yüzden size böyle bir duruma düşmek istemiyorsanız yanınızda bir yere giderken yedek pil bulundurmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Instax'ımız kısacası bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgili bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.